Burada, burada. Buradan çevireyim dayı.
Atlar artık başıboş kalmayacak. Başıboş atlar Yaban Hayatı ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'nün belirleyeceği doğal yaşam alanlarına bırakılacak.
Gel, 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 gel. Aferin sana lan, aferin lan akıllı.
Karşıyaka Belediyesi başıboş atlarla uzun zamandır mücadele ediyordu. Daha önce ilçe genelinde yakaladığı atları valilik kararı doğrultusunda Bornova Çiftçi Malları Koruma Başkanlığı'na teslim ediyordu. Sahipleri de atlarını kurumdan geri alıyor, çöplerden, park ve bahçelerden beslenmeleri için tekrar sokaklara salıyordu. Karşıyaka Belediyesi caydırıcı bir yaptırım olmaması nedeniyle sürekli tekrar eden soruna kalıcı çözüm sağlanması için harekete geçti.
Al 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 aks al.
Konu İzmir Valiliğine bağlı İl Hayvanları Koruma Kurulu'nda gündeme getirildi. Geçtiğimiz günlerde toplanan kurul başıboş atlara belediye ekipleri tarafından el konulmasına, ardından da Yaban Hayatı ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü'nün belirleyeceği doğal yaşam alanlarına bırakılmasına karar verdi. Ayrıca tüm İzmir genelinde geçerli olan kararla ilgili süreçler yönetilsin diye İzmir Büyükşehir Belediyesi, Karşıyaka Belediyesi, Bayraklı Belediyesi, Yaban Hayatı ve Milli Parklar Şube Müdürlüğü, Karşıyaka ve Bayraklı Tarım ve Orman İlçe Müdürlüklerinin katılımıyla bir komisyon kuruldu.